Yine sihah naklediyor. Kabe'yi tavaf ediyor devri hilafet penahilerinde. Talihliler asrında. Hacerül Es'ad'e yaklaşıyor, o saadetli taşa. Saadetli taştır. Esvet esas, siyah taş. Ama siyah taş değil. Gelmiş geçmiş peygamberlerin buselerine mazhar olmuş. Öpmüş öpmüş, mübarek ağızlarının barını, suyunu üzerine akıtmış olan peygamberlerin tebcil ettiği, tazim ettiği mübarek bir taş. Sırrullah ve nurullah ihtiva eden bir taş. Ama bir taş, o bir taş. Hazreti Ömer yanaşıyor, öpecektir onu. Muhteşem dima. Cihanı idare eden muhteşem dima, muhteşem dahi. Taşa yaklaşırken şöyle diyecek. A'lemu enneke hacer, la yenfa'u ve la yadur. Ve levla enni ra'aytu Resulallah yukabbiluk ma kabbeltuk. Biliyorum ki sen bir taştın. Taş olduğun için de kimseye ne zararın vardır ne de faydan. Eğer Resul-i Ekrem'in seni burada yanaşıp öptüğünü görmeseydim seni öpmezdim ben. Resulullah öptüğü için öpeceğim. Kur'an'da yok bu. Başını sokmuştu. Çoğunuz da başınızı sokmuşsunuzdur. Sokunuz ve öpünüz. Ömer de arkasındaydı. Öpüyordu ve gözyaşları şakır şakır akıyordu. Sahih hadislerin rivayet ettiğine göre işte burada gözyaşı dökülür diyordu. Ya Ömer, burada gözyaşı dökülür diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir şeyi Ömer'in terk etmesi düşünülemezdi. Sünnet, kendilerin Efendimiz'den sonra tam ona sımsıkı sarılan bir cemaatin elinde kendisini emanet olarak buluyordu. O cemaat sünneti bir emanet olarak kabul ediyor. Bağırlarına basıyorlardı. Riayetleri ölçüsünde Allah'a kurbiyet kazanacaklarına inanıyorlardı. Ve riayet etmezlerse hafizan Allah, belki de hain muamelesine maruz kalacaklarından endişe ediyor ve tir tir titriyorlardı.